Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim video girişimim bin beş yüz bin beş yüzün konuşamıyorum bile. Anlayın yani. O kadar değil. Bu arada Daryl D J'ye benziyor. Şurada kulaklıklar var falan. P S G Cup videosunu çekecektim. Onu unuttum. Bu arada bunu beşinci kez söylüyorum. Ve kardeşimle ikimiz de beşinci de kaybettik. Evet. Şansa bak. Tilt alanında tilt oldum ya.
Ve çok üzüldüm.
Bingöl haritası geri geldi. Yeah. Bu kupa kasma amaçlı bir tane video olacak. Şaka. Aslında bu ölürsem kaybederim videosu.
Yani ölürsen video mu biter?
Evet. Hmm, bence Daryl'la girelim. Heh.
Ben de bir tane maç atayım mı? Çok özledim derim. Bende var ama rütbesi çok.
Ne söyle? Ölürsem video bitiyor.
Tamam.
Lan bu maç değil.
Tamam.
Sonraki maç. <laughs> Umarım kardeşim yine gelmez. Çünkü fena e, ses çıkartıyor ve videonun içine ediyor. Daryl'la bu arada ben çok iyi oynuyorum. Bu arada ben yeni bir karakter çıktığında e, onu hemen seçiyorum ve tekte on rütbe yapıyorum. Cidden.
E zaten çok kolay.
Oğlum dört yüz kırk kupa aynı anda kasmak mı çok kolay?
Ben de bazen yapıyorum.
Eee sıkıştım. Şöyle gideceğim.
Öyle yapınca acaba nereye gidiyorsun?
Evet, çok iyi bir yere gittim. Lan. Şu anda beni herkes odaklandı.
Çünkü
Lan.
ama bu sayılmasın. Çok kısa olur.
Oğlum bu ne? Eğer bunda on dakika on dakika dayanırsam yani.
Hani <laughs> öldürmeyin beni.
Teşekkür de, teşekkür ederim Nita. Nita ismi de ne?
Ama Leon'u yok.
Keşke bana da Leon çıksa. Şöyle yapayım mı lan?
Bende var ama. <laughs>
Hı hı. Ben de istiyorum.
Ama oynamıyorum. Bir sorun nedir?
Çünkü yirmi rütbe. Değil mi? Aa, maskot Daryl.
Hayır. Hayır. yirmi bir
Noah. <laughs> Öldürün beni, öldürün beni.
Şuradan bak şöyle git.
Ya neden yaptın?
Yanlışlıkla oldu.
Aynen senkronize gitti. Böyle böyle böyle. Bu nasıl bir şey ya? Aa, gerizekalı gazda ölüyor.
Adam gaz... Adam hayattan soğumuş.
Adam herhalde YouTuber.
Adamın ismi neydi?
Bilmiyorum. Okuyamadım. Şurada şöyle gideceğim. Huya!
O da sana geldi, o da sana...
Ciddi misin? Bu sayısı mı?
Hayır. Sayılmaz.
Tamam, teşekkür ederim. Bu videoda, bu videodaki moderatörüm, moderatörümüz kardeşim.
Ben de bir tane maç atayım.
Ha.
E lütfen ya.
Ya lütfen.
Ya. Video bitsin o zaman. Video bitsin.
Hayır.
Hile var, hile var.
Ya. Kafan sıkarım. Neyse tamam al ya. Al.
Bakın şimdi nasıl kaybedeceğim.
Lan şerefsiz. O benim yüks- en yüksek karakterim, yapma.
Ama yıldız güzel, yıldız güçlü karakterler çıkmıyor ya.
Oğlum.
Hı.
Bibi bu, bu haritada da çok kötü. Seçme. Dokuz üç. Oo. On biri seçsene. Ee, umarım kaybederim.
Bu, bu arada da düzgün değil.
Seni döverim ha. Lan.
Ne?
O, o da üzüldüm.
Ne?
Risk olsun diye onda girmiştim ben.
Oğlum neyle gireyim lan o zaman?
Bırak oğlum. Bırak bırak.
Oğlum Brock iyi değil ki. Oğlum seçsene.
Hı, tamam.
Bak kaybedersek senin suçun olacak.
Tamam. En azından video on dakikaya, on dakikaya tamamlamış oluruz. <laughs> Yandaki noktayı alsana. Hadi. Niye konuşmuyorsun?
Odaklandım şu an.
Tamam.
Konsantremi bozma lütfen.
Bu arada şu anda gerçekten kardeşim oynuyor. Ben oynamıyorum.
Mal değil mi?
Anneanne. Kaç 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 kaç.
What? Ama bak şurada bir tane. Ha, bir değilmiş. Ha, vurdum mu?
Dynamike var. Dynamike Dynamike'ı karşı galiba. Yok, Crow'muş.
Hayır. Crow da ne malmış ya, kaçıyor.
Ne? Crow'un canı az.
Neden mi?
Karde. Kaç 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 kaç.
Fake attım sana.
Tamam, niye herkes ölmüyor lan? Yani hiç kimse ölmüyor.
Yapışayım.
Aha. Jackie var.
Sıkıştım şu an. Ya hiçbir...
Ya otomatik atma.
Şu an telefonda sıkıntı var.
Neden?
Duruyor bazı. Ben, ben sonsuza kadar burada bekliyorum.
Kaç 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 kaç.
Hadi. Ben sonsuza kadar burada bekleyebilirim.
Bu hile olur mu? Saldır biraz, saldır. Kaç. Lan hayır. Sakın. Hayır, sakın sakın sakın. Kaç. Oğlum. <laughs>
Evet, video bitti.
Dur.
Bari ben videoyu kapatayım.
<laughs> Kutu açayım bari. Belki videonun şansına karakter çıkar.
Karakter çıksın diyenler.
<laughs> Karakter çıksın diyenler videonun altına like atsın. <laughs> Düşünsenize, düşünsenize buradan Crow çıkıyormuş. Ne heyecanlarım be.
Ya da Jacky. Ya da başka karakter de olur. Aç. Oranlar kaç lan?
Dur bakayım. Heh. Şöyle. Telefon kasıyor. Heh. Baya baya var abi.
Hangisi daha çok?
Süper hem de. Düşünsenize de buradan Crow çıkıyormuş.
Oğlum Süper Ender'de daha çok. Nasıl Crow çıksın oğlum?
<laughs> Eğer, eğer karakter çıkarsa buna şey gönderin. Neydi lan ismi?
Eee Montaj Stars.
Aynen, montaj tarzı gönderin. Ve
Oo. Bu arada kutu kastımda sanmayın karakter çıkıyor. O, o öyle. <laughs>
ve açtım.
Ben açtım. <laughs>
Çıkmadı. Tüh. Evet, videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Dur.
Bay bay.
Dur.
Ne? Ama videoyu bitireceğim. Ne yapıyorsun?
Dur. En sevdiğin karakteriyle kapat.
Boş ver. Bu arada boş ver ya. Hadi bay bay. Bay bay.